Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayhan Kayan. Twitter hesabımda borsa, temettü ile ilgili, birikimlerimle ilgili ve takip ettiğim şirketlerle ilgili mümkün olduğunca paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden. Ve biliyorsunuz ben bir temettü yatırımcısıyım. Aslında iyi bir temettü yatırımcısı olduğumu da düşünüyorum. Çünkü temettü yatırımcısı olmanın ne gerektirdiğini biliyorum ve kesinlikle uzun vadeli bir şekilde kesinlikle satmayacağım ve yok saydığım parayı ileride emekli olabilmek için ve temettü gelirleriyle yaşamımı sürdürebilmek adına biriktiriyorum. Peki hangi temettü hisselerine neden yatırım yapıyorum? Herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi ben kesinlikle satış yapmıyorum. Anca aralarında takaslar yapıyorum. Yani benim temettü için ayırdığım para orada duruyor. Ama sektör değişikliği yapıyorum. Burada nelere dikkat ediyorum? Bir, sektörleri ayırıyorum. Yani demir çeliği, beyaz eşyayı, gıdayı, ne bileyim otomotivi, belki holdingi bir şekilde ayırmaya çalışıyorum. İkincisi, benim için temettü oranı değil de fiyat bazlı oluyor. Yani bir çok temettü versinden çok ucuz hisseleri tercih etmeye çalışıyorum. Onun dışında holdingleri mesela işte ne bileyim Koç'la Sabancı olsun. Hani hepsi Koç olmasın, hepsi Sabancı olmasın gibi ayrımlar da yapmaya çalışıyorum. Ve genelde temettü yatırımı yaparken bundan 20 sene sonra bu sektör olacak mı? Yani buna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Bundan 20 sene sonra enerji sektörü olacak mı? Otomotiv nerede olacak? Uyduruyorum plastik, karton, bunlar 20 sene sonra bu şirket var olabilecek mi? Bunlara da bakmaya çalışıyorum. O yüzden birazcık da yatırım yaptığım şirketin büyüme odaklı olmasına da dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Birazcık global olmasına dikkat ediyorum. Mesela nasıl diyeyim, çimentoya yatırım yapıyorum. Neden yatırım yapıyorum? Ben çimento sektörünün ileride var olacağını düşünüyorum. Neden var olacağını düşünüyorum? Daha kaba tabirle balta girmemiş Kuzey Afrika inşaat yapılacak. Yapılanmanın çok olacağını düşünüyorum. İşte türlü türlü fabrikalar yapılacağını ve bunda da Türk şirketlerinin yer alması gerektiğini düşünüyorum ve burada hangi Türk şirketleri Afrika'ya yatırım yapıyor gibi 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 uzun vadeli ince işçilik yapmaya çalışıyorum. Şimdi bir de şu mantığım var açıkçası. Ben 20-30 tane hisseyi takip ederim. Bu senede buna 1-2 tane eklenir. Hani bütün hisseleri takip etmektense ben uzman. Mesela Vakko Tekstil hakkında inanın hiçbir fikrim yok. Hani bilmiyorum ne yaptıklarını, nasıl bir mesela SEO Event Media hiçbir fikrim yok. Ama nasıl derseniz Otokar'la ilgili çok fikrim var. Anadolu Efes, bunlar benim hep takibimde olan hisseler. Peki benim şu an için Temettü sepetimde neler var, neler yok, neler takibimde, neleri takas edebilirim. Şimdi arkadaşlar temettü sepetimde demir çelik kısmında Kardemir ile Ereğli var. Tabii ki de temettü hisselerinden bahsedeceksek Ereğli'den bahsetmek olmaz. Evet, şu an için yatırımcısını üzüyor, şu an bekletiyor. Ancak Ereğli'ye bakarsak şöyle geçmiş temettü verimlerine de bakalım arkadaşlar. Genel olarak %6, 7, 8, pandemi döneminde %15 çıkmış, 12-13 lira çıkmış. Evet, ne kadar temettü verir? Geçen sene 4,5 TL vermiş işte bundan 6-7 ay önce. Bunda enflasyonu katarsak evet, Ereğli için sıkıntılı bir geçmiş seneye göre, geçmiş büyümesine göre sıkıntılı bir bilanço açıklayabilir ama ben yine de 5 lira gibi bir temettü vereceğini, yani 8 katıyla bakarsak ve yine dediğim gibi hiçbir yükseliş TL bazında bile yükseliş bile katmazsak bile ben Mart ayında 40 TL'yi, Mart Şubat ayında 40 TL'yi görebilecek bir Ereğli'nin kimseyi şaşırtmayacağını düşünüyorum. O yüzden elinde Ereğli olanların, Ereğli'niz yoksa alın demiyorum ama tut tavsiyesini kesinlikle. Ya Ereğli üzmez. Onu söyleyeyim. Uzun vadede düşünürseniz üzmez. İskenderun keza öyle. Hangisini tercih ederseniz derseniz ben temel olarak şu an için Kardemir'i tercih ederim. Ki son alımlarımı da Kardemir üzerine yaptım. Hani bana kalırsa Kardemir şu an Ereğli ve İskenderun'a göre bir tık daha ucuz oluyor ama diğer kısımlarda da üzmez. Almak için acele etmelik bir durum olmadığını düşünüyorum. Türk Telekom benim yatırım yapmayı düşünmediğim bir şirket. Onu söyleyeyim. Türk Tuborg'da yatırım yapmayı düşünmediğim ve Anadolu Efes'i daha çok seviyorum. Koza Altın, ben altını zaten Twitter'da da takip ederseniz çok altın yatırımına güvenmiyorum. Koza Altın çok takibimde olmayan, eskiden takibimdeydi ama takipten çıkardığım bir şirket. Bunun türlü türlü nedenleri var. Angen halka arzına girdik. Ondan dolayı tuttum ve belli bir fiyat hype'ından sonra sattım. Güzel kazandırdı ama burada takibime giren şirketlerden biri elimde şu an olmamasına rağmen Türk Traktör'dür. Türk Traktörü 300 lira civarında yeni satıp oradaki paramı kaydırdım diğer temettü hisselerine. Türk Traktörü'nde ben tarım çerçevesinde olduğu için temettü yatırımcısını üzmeyeceğini ve temettü yatırımcılarının tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum. Tofaş ve Ford diğer temettü otomotivde dikkat çeken, benim öncelik verdiğim, mesela ben Doğuş Otomotiv'dense Ford, Tofaş ve Türk Traktör'e odaklanıyorum. Şu an için bunlar için de tabii ki de her zaman için Tofaş mı Ford mu tercihinde benim elimde şu an Ford olmasına rağmen Tofaş diyorum. Burada bir takasa gitmedim ben ama burada Ford'un bir fiyat hareketi ki bugün temettü açıkladılar. %1,5 verimli bir temettü açıkladılar. Ben bununla ilgili de böyle bir Hemen tweet atmıştım, onu da bir okuyayım. Ford Otomotiv 30 Kasım'da 5.13 net dağıtacak bir temettü verimi. %1.5 Kasım'da da %4 dağıtmışlar. Yani %5.5 gibi bir şey. Ford alanlarında üzülmeyeceğini, yani Ford gibi bir şirketi alan uzun vadede 5-6 sene sonra kesinlikle üzülmez. Ama ancak fiyat olarak bakarsak şu an için Tofaş'ın bir tık daha ucuz olduğunu düşünüyorum diyebilirim. Enerjisa bir Sabancı şirketi ben listemde görmek istiyorum derseniz benim elimde yok. Ancak temettü sepetimi çeşitlendirmek istersem Enerjisa'yı kesinlikle uzun vadede önerebileceğim bir şirket. Kısmen de fiyat hareketi de yapamadı. Bu arada benim şöyle de bir temettü hisselerimiz yani 6-7 maksimum 8'de tutuyorum. Çünkü fazlasına gerek olmadığını düşünüyorum. Burada başka Indes'i ben beğeniyorum. Yaptığı işi ve ticaretini beğeniyorum ve fiyat olarak da çok hareket yapmadılar. Temettü dağıtıyorlar ve CEO'larını çok seviyorum. Kadın iş gücüne verdikleri önemi çok seviyorum. Şu an elimde olmamasına rağmen temettü yatırımcılarını çok üzmeyeceğini düşünüyorum. Anadolu Efes'ten bahsettim. Bence temettü yatırımcılarını üzmez ama sağlam bir fiyat hareketi yaptı. Şu an için eklemek için uygun mu bir bakmak lazım diyorum. Onun dışında benim elimde başka temettü hisseleri ne var? Aksa Arçelik çok güzel bir fiyat hareketi yaptı. Güzel bir hissedir. Burada mesela çimentolara gelirsek arkadaşlar neler var? Nuh Çimento var. İşte Çuhadaroğlu var. Benim tercihim Çimsa oldu ve bu tercihim bana çok çok güzel paralar kazandırdı. Ben çok düşük ortalamalı Çimsa'yı tutuyorum ve işte diyoruz ya sabır göstermek lazım. Şu an son 1-2 ayda da neredeyse %100 gibi bir kar yaptı. Temettü verimine de şöyle bir bakalım. Normalde %5, 6, 7 gibi temettü verimlerini görmüş bir şirket ve ben videonun başında da bahsettiğim gibi Çimsa'ya açıkçası güveniyorum ve portföyümde tutuyorum arkadaşlar. Bunun dışında BİM dikkat çekici gerçekten ki ben hala bir fiyat yükselişi yapabileceğini düşünüyorum. Yabancı fonların çok tercih ettiği bir hisse ki ben temettü olarak gıdada ve markette BİM'i tercih ediyorum. Burada başka neler var derseniz arkadaşlar, burada Tüpraş benim sepetimde olan bir temettü hissesi. Yeni yeni alımlarımı tamamladım diyebilirim Tüpraş'ta. Bunun dışında temettü hisselerinden şişeyi ben bir temettü, hem büyüme ve hem temettü olmasına rağmen temettü hissesi olarak görüyorum. Burada bakın %2-3 gibi verimleri var ama fiyat hareketini de hesaba katmak lazım. Benim şişe ortalamam arkadaşlar 13. Yani 13 TL, şu anki fiyat hareketi 30. Yani 3 TL falan verirse benim temettü gelirimi geçen seneye göre bakarsınız. Tabii böyle bakmak çok zor değil ama geçen seneye göre bakarsanız gerçekten iyi oluyor. Keza Tüpraş'ın ben fiyat hareketi yapabileceğini düşünüyorum petrol fiyatına göre ve buradaki enerji krizinde Tüpraş'ın avantajlı çıkabileceğini düşünüyorum. İyi de bir bilanço açıklayacağını da kendim düşünüyorum arkadaşlar. Özetle benim takip ettiğim temettü hisseleri bunlar. Unuttuğum var mı diye bir portföyüme bakacağım şimdi.
Evet, takibimde olan ve portföyümde olan hisselerin üzerinden geçmişim arkadaşlar. Özetle bu kadar. Arçelik de bu arada beyaz eşyada benim tercihim olabilir. Fiyat hareketinden sonra satmıştım. Şu an elimde bir beyaz eşya yok diyeyim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz de çok çok mutlu olurum. Beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakınız.